Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sıcak günlerde içinizi ferahlatacak, nefis ve çok pratik bir tatlı tarifim olacak. Vişneli tatlı yapacağım. Ayıklanıp yıkanmış yarım kilo vişneyi çekirdeklerinden ayıralım. Elimizle bölerek ayırabiliriz çünkü vişne reçeli yapmıyoruz. Bölünmelerinde bir sakınca yok. Üzerine bir bardak toz şeker, bir bardak nişasta, buğday ya da mısır fark etmez ve bir litre su ekleyelim ve karıştıralım. Ardından blenderdan geçirelim. Köpürmesi hiç mühim değil, o kaynama aşamasında gidecek. Kısık ateşte karıştırarak kaynayıncaya kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra ara sıra karıştırarak beş altı dakika kaynatalım. Ardından sudan geçirdiğimiz her türlü kalıp olabilir aslında. Muffin, tart veya bardak bile olabilir. Ben tart kalıbı ve fincan kullandım. Pay edelim. Ardından üç saat kadar buzdolabında bekletelim. Gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik. Bunu limonlu olarak da hazırlayabilirsiniz. Onun da tarifini yakında paylaşacağım sizlerle. O da çok e, güzel oluyor. Çok hani bu yaz günlerinde oldukça fresh bir tatlı oluyor ve pratik oluyor. Rahatlıkla ıslattığımız için kalıplardan çıkıyor tatlılarımız. yüz gram kadar bitter çikolatayı benmari usulü eritelim. İçerisine yüz gram krema ekleyelim ve karıştıralım. Bu üzerini süslemek için. Bir bardak dolusu Hindistan cevizini bir tabağa alalım ve tatlılarımızı teker teker çıkartalım ve Hindistan cevizine bulayalım. Her tarafına gelecek şekilde. Ben Hindistan cevizi kullandım ee, ama isterseniz fındık tozu, ceviz tozu da kullanabilirsiniz. Üzerine birer kaşık gelecek şekilde çikolata, yani daha doğrusu hazırladığımız ganajdan üzerine sürelim. Üzerini yine istediğimiz herhangi bir şekerlemeyle süsleyelim veya hiçbir şey de koymayabilirsiniz veya e, vişne taneleri de koyabilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Hepsini aynı şekilde hazırlayalım. Küçük olanların üzerine başka bir e, pasta süslemesinde kullanılan, yani hemen hemen bütün marketlerde satılan şekerlemeler bunlar.
Küçük olanları da bunlarla süsledim. E, buzdolabında yine vaktiniz varsa eğer bir saat kadar bekletin. Dışarıda onlarla oynadığımız için ısındılar. Biraz daha beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Buz gibi yaz günlerinde içinizi gerçekten ferahlatacak hafif mayhoş tadıyla enfes, çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.